Değerli dostlar merhaba. Ben Mehmet Aydaz. Yeri Denizli Organize Sanayi Bölgesi ikinci kısımda bulunan Gamateks Tekstil'de tam 16 yıl 8 ay çalıştım. Bu firmada kalite güvence müdürü olarak işe başladım. ISO 9001 kalite yönetim sisteminin tüm aşamalarında, ISO 9004 kalite güvence yönetimi, ISO 9001-2000, ISO 9001-2008 ve ISO 9001-2015 kalite yönetim sistem kurucusu ve yöneticisi olarak tek başıma faaliyetlerde bulundum. Organize bölgesindeki üst yönetim ve alt yönetime, Karakurt'taki firmasında kalite yönetim sistemini kurarken de üst yönetime eğitimler verdim. Karakurt'taki firmada kalite yönetim sistemini kurdum. Belge alma aşamasına kadar getirdim. Dazkırı'daki firmasında sistem kurdum. Osman Bey'in isteğiyle Gama Traverten'de sistem kurma çalışmalarında bulundum. Hasılı Gamateks'te adım attığım ilk günden son günüme kadar tek bir kişi olarak faaliyetlerde bulundum. Bazen oldu başımı kaşıyacak zamanım bile olmadı. Buna rağmen bu firmaya yine de yaranamadım, yine de yaranamadım. Yazıklar olsun. Ta tepe, tepe yönetimdeki Osman Aydınlı'dan Özgür Aydınlı'ya ve alt yönetime kadar hepsine binler teessüfler ediyorum. 2018 sonuna da bana hiçbir neden yokken istifa et, istifa et diye baskı uyguladılar. Ben de oğlum nişan yapacak, daha sonra evlenecek, bana para lazım, niye istifa edeyim ki dedim. O zamanki insan kaynakları müdüresi Rabia Arman'a sordum neden istifa etmem isteniyor diye. Seni istemiyorlar dedi. İstifa etmezsen oğlunu da işten çıkarırlar diye de ekledi. Oğlum o zamanlar şimdiki satış planlamada Mustafa Veziroğlu'nun biriminde çalışıyordu. Nitekim 2018 yılı son günü İnsan Kaynakları Müdüresi Rabia Arman beni tekrar çağırdı ve çıkışımı verdi. Ardından 2019 yılı ilk iş günü de oğlumu işten çıkardılar. Oğlum ilk defa iş yerinden çıkartılıyordu. O gün normal mesai sonu eve gelmesi gerekirken üzüntüsünden dışarılarda dolaşmış. Daha sonra eve geldi. İşten çıkartıldığını eşimden öğrendim. Oğlum bak dedim. Senin baban ölmedi. Senin arkanda ben varım. Hiç üzülme. Yarın olmazsa öbür gün sana başka bir iş buluruz. Dert etme dedim. Kıdemimizi verdiler. İhbar tazminatımızı ikimizi de vermediler. Ben de Gama'yı avukat aracılığı ile mahkemeye verdim. İşe iade davası açtık. İkimiz de kazandık mahkemeyi. Oğlum başka bir firmada çalıştığı için dönmedi. İhbarını alıp çekildi. Uzatmayayım. 6 Kasım 2020 Cuma günü avukatımın da tavsiyesiyle hayırlı bir günde hayırlı olması dileğiyle Gamateks'e mahkemede kazandığım iş iadesi için geldim. Yanımda kayınbiraderim Yakup Gündüz de vardı.
Kayınbiraderim ve kapı görevlisi ile birlikte insan kaynakları birimine gittik. Birim sorumlusu Rabia Armağan ile muhatap oldum. Bana işe iade tebliğ yazısını sordu. Görmek istedi. Ben de ona bu tebliğ yazısını avukatınız size de göndermiş olmalı ama yine de göstereyim dedim. Yazıyı gözüne soktum, gösterdim. Yazıyı okudu ve bana işe giriş için hazırlanacak listeyi verdi. Ama bu işe ilk girenden istenen liste dedimse de bana sağlık raporu önemli dedi. Belgeleri hazırla, getir işe başla dedi. Ayrılırken işe girişini bugünden yapacağım dedi. Aklı sıra bana kıyakçılık yapıyordu. Şaşkın insan. 6 Kasım 2020'de benden istenen listedeki belgeleri hazırlayıp yolda iken cebime SGK'dan bir mesaj geldi. İşe girişim 7.11.2020'de yapılmıştı. Benden istenen belgeleri o gün içinde hazırladım. Ertesi gün cumartesi günü insan kaynaklarında görevli Fatma Hanım'a belgeleri teslim ettim. Bana işe girişimle ilgili birçok belge imzalattı. Bunlar işe yeni giren elemanın imzalayacağı belgelerdi. Firmaya iki defa giriş çıkış yapmıştım. Böyle belgeler imzalamamıştım. Yeni İnsan Kaynakları Müdürü Mehmet Koyunbaba ile personel görüşme masasında görüşme yaptık. Ben bu işletmede geçirdiğim 16 yıllık özgeçmişimi anlattım. O dinledi. Görüşmeden sonra Mehmet Koyunbaba yanımdan ayrıldı. Daha sonra şardan sorumlusu Ali Dercan yanıma geldi. Beni mamul kalite kontrol birimine götürdü. Mamul kalite kontrol sorumlusunun masasının bir köşesinde oturabileceğimi söyledi. O günde mamul kalite kontrol sorumlusu işe yeni başlıyordu. GAMATEKS'TE mobbing günlerim başlamıştı. Hislerim bundan sonraki günlerimin iyi gitmeyeceğini kulağıma fısıldadığını duydum. Aşağıda vereceğim fotoğrafları siz de görünce bana hak vereceksiniz. Gerek üst yönetim ve gerekse de çalışma yeri olarak belirtilen yerlerdeki personel hep birlikte bana mobbing uygulamaya başlamışlardı. Yeri gelmişken mobbing nedir bilmeyenleri bilgilendireyim. Mobbing, iş yerinde işveren ya da işveren vekilleri tarafından yapılan psikolojik ve duygusal baskıların tümüne birden verilen isim. Mobbing yabancı bir kelime olup Türkçe tanımı ile kısaca şu şekilde açıklanmaktadır. Bir ya da birkaç kişinin bir diğer kişiye uyguladığı düşmanca ve ahlaka, etiğe aykırı yöntemlerle sistematik olarak yaptıkları psikolojik bir baskıdır. Bir başka tanımla mobbing, yani bezdiri, yıldırma, iş yerlerinde, okullarda ve benzeri topluluklar içerisinde belirli bir kişiyi hedef alıp çalışmalarını sistemli bir şekilde engelleyip huzursuz olmasına yol açarak yıldırma, dışlama, gözden düşürme gibi tanımlanmaktadır.
Ali Dercan bana bilgisayar getirmesi için işletmenin bilgisayar işlemleri sorumlusu Süleyman Bilgin'e telefon etti. Süleyman Bilgin elinde resimlerde gördüğünüz bir laptop ile birlikte az sonra yanıma geldi. İnternet bağlantılarını yaptı, bana mail adresini vermesini dedim. Mail adresini Erhan Kalaycı'nın vereceğini söyledi, ayrıldı. İşletmenin işlettiğim sorumlusu Erhan Kalaycı'nın yanına gittim. Bana mail adresi vermesini istedim. Bana yerime gitmemi, uzaktan bağlantı ile iletişim kuracağını söyledi. Dediği gibi Alpemix uzaktan bağlantı ile Outlook programını kurdu ve mail adresini verdi. Ertesi günü <clears throat> Mehmet Koyunbaba'ya kalite yönetim sistemi dokümanlarını bana vermesini istedim. Dokümanlarda 5-6 kişiyle revizyonlar yapıldığını söyledi. Benim 16 yıl tek başıma yaptığım işlerden sadece dokümantasyon faaliyetini 5-6 kişi yapıyormuş. 2 yıl önce işletmeden zorla çıkarılırken Rabia Armağan'ın "Sen ne yapıyorsun ki? Kağıt kürek. Gerekirse işletme dışından senin yaptığın işler için eleman ayarlanır" dediği işimin sadece dokümantasyon işini 5-6 kişi yapıyormuş. Mehmet Koyunbaba şimdilik kalite yönetim sistemine karışmamamı istedi. 2 hafta sonra 20 Kasım'da kalite yönetim sistem denetimi olacağını söyledi. Bana görev tanımımı verdiler. Bu görev tanımı benim hazırlayıp da kontrollü kopya olarak yayınladığım kalite sistem yöneticisi görev tanımı değiştirilip kalite yönetim sistem sorumlusu diye isimlendirdikleri görev tanımıydı. Bakın revize numarası, revize tarihi, hazırlayan, imzalayan adı, ancak görev ünvanını Ali Cengiz oyunu ile değiştirmişler. TRC'ye TR satmışlar. Aklı sıra cin olmadan adam çarpıyor. Sahtekarlar. Beni bir müdüre bağlayacağını söyledi Koyunbaba. Ben zaten genel müdüre bağlıyım. Bak, görev tanımında bağlı olduğu birim genel müdür yazıyor dedim. Onun da gözüne soktum. Cevap bile veremedi. Beni genel müdür vekaleti verilmiş planlama ve satış müdürü Mustafa Veziroğlu'nun yanına götürdü. Mustafa Veziroğlu yanına gidince bana "Hoş geldin, daha önce yaşanan olaylarla ilgili bir takıntım yok, kin, art niyet yok" dedi. Bana her gün üretim ve tamirlerle ilgili rapor getirmemi istiyorum. Fiksatörlerle ilgili de bir düzeltici faaliyet açmamı istiyorum dedi. Üretim ve tamir rapor işinin görev tanımında olmadığını söyledim. Ne yani, yapmam mı diyorsun dedi. Daha önce bana benzer çok rapor hazırladım. Sorun değil, yaparım dedim. <clears throat> Mehmet Koyunbaba bana hangi konularda düzeltici faaliyet yapacağımı bildirir bir mail gönderdi. Kendisine de rapor vermemi istemiş. Bana gönderdiği düzeltici faaliyet formunun güncel olmadığını, bana güncel formu göndermesini istedim.
İki defa mailleşmeden sonra bana doğru formu göndermek zorunda kaldı. Denetime istedikleri gibi katılmadım. Ancak katılmak isterdim. Bu bana yapılan bir haksızlıktı, mobbingti. Denetimden sonraki hafta Mehmet Koyunbaba'ya bir toplantı yapıp bundan sonra ne yapılacaksa bir yol haritası belirleyelim dedim. Bana Mustafa Bey'e söyleyip bir toplantı günü ayarlayacağını söyledi. LinkedIn sosyal medyadaki profil yazımda Gamateks eski kalite yönetim müdürü ifademle ilgili bir savunma istedi. Ben de avukatıma telefon edip savunma örneği istedim. O da böyle bir şey gönderdi. Savunmamı yazdım. Hafta içi bir gün Koyunbaba beni kendi telefonuyla aradı. Veziroğlu ile birlikte toplantı yapılacaktı. 27 Kasım 2020 Veziroğlu, Koyunbaba ve ben 3 kişi Veziroğlu'nun odasında toplantı yaptık. Toplantıda Tuğba Gün'le ile birlikte onun müdürlüğü altında çalışacağımı söyledi Veziroğlu. Benim bu işletmede 16 yıl tek başıma kimseye yardımcı olmadan faaliyetlerde bulunduğumu, çok yoğun çalışmama rağmen yardımcı istemediğimi belirttim. Bunu sen en iyi biliyorsun Mustafa Bey dedim. Veziroğlu, Tuğba Hanım'ı başka işlerde çalıştıracağını, 50.001 sistemi kuracaklarını, onun İngilizcesi olduğunu söyledi. İngilizce bende de var. Onun kalite yönetim sistemi ile ilgili bir eğitimi bile yok. Deneyimi bile yok. Siz bir işe eleman alırken öncelikle işle ilgili niteliklerini soruyorsunuz. Bu işle ilgili deneyimin ne, eğitimin ne, nerede ne kadar çalıştığınız gibi sorular soruyorsunuz. Bu kişinin bu işte hiçbir deneyimi ve eğitimi bile yok. Benim yerime onu tercih ediyorsunuz dememe rağmen beni dinlemedi bile. 2 Kasım 2020 Koyunbaba'ya bana verilen görev tanımının prosedüre uygunsuz olduğunu belirten bir düzeltici faaliyet açtım. Bana çok kızdı, küplere bindi. Ona işiyle ilgili bir düzeltici faaliyet açacağım aklına bile gelmemişti. Böyle bir şey yok dedi. Bana görevini yap dedi. Ben de görevimi yaptığımı söyledim. Kendisini Mustafa Bey'e şikayet edeceğimi söyledim. Bu olay onun elemanı Feyzettin Uysal'ın yanında oldu. Mustafa Bey'e Koyunbaba'nın düzeltici faaliyetlerle ilgili gösterdiği agresif durumunu şikayet ettim. Ben kendisine konuşurum dedi ama konuşmadı.
Tuğba Gün isimli kişi karantinadan döndükten sonra Koyunbaba, ben ve Tuğba Gün bir toplantı yaptık. Koyunbaba sistem yöneticisi gibi sözler söyledi. Tuğba'ya yazılıp yayınlanmasını istediği görev tanımlarını yazma talimatını verdi. Bana da ona destek olmamı istedi. Ayrıca benimle bir toplantı yapacağını söyledi. Aradan bir hafta geçti, toplantı yapamadık. Koyunbaba'nın işletmeden istifa edip ayrıldığını duydum. İşimi yapabilmem için yeni İnsan Kaynakları Müdürü Türker Uçar isimli kişiye bana dokümanları vermesini tekrar sözlü ilettim. Bana yazılı maille yaz dedi. Dediğini yaptım. Bu kez mail ile hem insan kaynaklarına hem de genel müdür bilgisine görev tanımında belirtilen görev ve sorumluluklarımı yerine getirebilmem ve gereken çalışmaları yapabilmem için kalite yönetim sistemi ile ilgili tüm dokümanların tarafıma verilmesini, çalışma ortamımın iyileştirmesi için uygun bir yer ve ayrı bir masa tahsisinin yapılmasını ilettim. Ne sözlü ne de yazılı bir dönüş olmadı. Tuğba Gün'e de bana dokümanları vermesini söyledim. Bana maili ileteceğini söyledi. Bir hafta geçti, göndermedi. Yanına gidip niye göndermediğini sorduğumda Mustafa Bey'in talimatıyla göndermediğini söyledi.
Biraz önce geldiniz, sonra gittiniz.
Konuşuyordunuz da.
Aynen. Telefonla
Merhaba, ne haber Metin? Allah'a şükür. Ya şey ne yaptık dokümanları?
Bir şey yapamadık. Sizin müdür
20 Ocak Çarşamba günü CİMER'e iş yerinde bana mobbing yapıldığına dair şikayet başvurusunda bulundum. 22 Ocak'ta cevap geldi mail adresime. Tatmin edici ve sorun çözücü bir cevap değildi. 28 Ocak Perşembe günü sevkiyat sorumlusu Ahmet Aybar'a yanındaki küçük masaya taşıma izni istedim. Kabul etti, laptopumu o küçük masaya taşıdım. 29 Ocak günü, Cuma günü mesai terk ederken sevkiyatta oturduğum masam 30 Ocak Cumartesi günü sabah mesai geldiğimde yerinde yoktu. Gece birileri tarafından alınmıştı. Gece vardiyasında olanlara sordum. Kesin bir cevap alamadım. Uğur isimli sevkiyat çalışanı kırıldı dedi. Taner ve Mustafa isimli sevkiyat çalışanı ben görmedim dediler. Cumartesi günü hemen İdari İşler Amiri Zeynel Günler'e bana bir masa getirmesini istedim. O gün masa gelmedi. 1 Şubat Pazartesi günü Zeynel Bey'i mamul kalite kontrolü dolaşırken gördüm ve ona bana bir masa daha getirmesini istedim. Çok geçmedi, bana iki masa birden getirdi. Ben küçük olanını aldım, temizledim.
2 Şubat Salı günü mesai geldiğimde masam yerinde yine yoktu. Sevkiyat çalışanı Murat'a masam nerede gördün mü dedim. Sabah öyleydi dedi. Ben de laptopumu aldım ve ana binadaki tuvaletlere yakın olan toplantı salonuna yerleştim. Sinirden telefonumu sevkiyat biriminde unutmuşum. Salona gelince farkına vardım. Ceplerime baktım, sevkiyatta bırakabileceğim aklıma geldi. Telefonumu buldum. Şimdi de buradan ne zaman, ne şekilde kovulacağımı bekliyorum. 5 Şubat Cuma. Alo 170'i arayarak mobbing şikayet başvurusunda bulundum. Şikayetimle ilgili takip numarası verdi. Alo 170 takip numarası falan filan. 06 Şubat Cumartesi günü bugün boyahanede mesai yoktu. Acil işi olan beyaz yakalı personel haricinde kimse yoktu. Bugün mesai olmadığını herkes biliyordu benim haricimde. Personelden soyutlandığım için haberim olmamıştı. İnsan kaynakları birimi bugün için mesai olmadığını dair bir duyuruda bulunmamıştı. 8 Şubat Pazartesi günü avukatım Arif ile konuştum. İş yerinde mobbing yapıldığı uyarı ihtarnamesi çekmesini istedim. Benim moralimi bozdu. Asabım bozuldu. Benim yanımda olacak yerde ters sözler söyledi. Bir daha beni arama dedi. 16 Şubat Salı saat 15.45'te Veziroğlu yalnız oturduğum toplantı odasının kapısında belirdi. Burada ne yapıyorsun dedi. Ben de Suat'ın masasında kumaşları bilgisayarımın üzerine koyuncaya kadar yayılıyor. O masa ona ancak yetiyor. Sevkiyattaki küçük masaya geçtim. İki defa masayı aldılar. Ben de buraya geldim dedim. Sen kendi kafana göre iş yapamazsın. Madem sevkiyatta iş yap dedi. Benim buraya gelişim belli dedim. Kızdı. Çık git, git diye de bağırdı. Bana bağıramazsın dedimse de ben bağırırım çık git diye bir daha bağırdı. Bu bağırtısını o bölgede çalışan ofis çalışanları da tanık oldular. Bizim tarafa bakıştılar. O gittikten sonra da ben laptopumu alıp mamul kalite kontroldeki ilk geldiğim masaya gittim. 18 Şubat Perşembe. Kalite kontrol sorumlusu odada ben yokken masasını kalite kontrol müdürünün odasına taşımış. Benim laptopumu da postabaşının masasına koymuş. 20 Şubat Cumartesi 10.45'te İnsan Kaynakları sorumlusu Türker Uçar bana telefon etti, odasına çağırdı. Gittim. Önüme bir savunma uzattı. 19 Şubat Cuma günü 12.45'te işletmeyi terk ettiğim, 15.45'te işletmeye geri döndüğüm, birim sorumlusundan izin almadığım ile ilgili bir savunmaydı.
Cuma namazından sonra camide kendime özel dua ve Kur'an okuduğumu, 15.15'e kadar camide vakit geçirdiğimi, iş yerinde yapacağım bir iş olmadığı için moralimi düzeltecek manevi iş yaptığımı savunmamda yazdım. Yemek saatinde insan kaynaklarına gittim, savunmamı değiştirmek istiyorum dedim. Avukata gönderdiğini söyledi. Ne değiştirecektim ki dedi. Yazılı yapmak istiyorum dedim. 22 Şubat ve 23 Şubat günü Zeynel Güner'i masa ve sandalye için tekrar aradım. Telefona cevap bile vermedi. 23 Şubat Salı Zeynel'i tekrar kapıda gördüm. Bu kez sözlü olarak masa ve sandalye isteğimi tekrarladım. Tamam dedi, ayrıldı. Arkası yok. 24 Şubat Çarşamba postabaşı masasında oturmaya devam. İşimi yapacağım dokümanlar hala tarafıma teslim edilmedi. Bana tahsis edilen bilgisayar ve içindekiler. C içinde zaten bir şey yok. D'ye bakıyoruz. İşte benim çalıştığım dosyalar. Kalite yönetim sistemi ile ilgili hiçbir doküman yok. Bugünün tarihi 25 Ocak 2021 Pazartesi. Her gün sabah günlük tamir raporunu, hafta başlarında haftalık tamir raporunu, ay başlarında aylık tamir raporunu hazırlamaktan başka bir işim yok. 26 Şubat Cuma. Zeynel'i telefonla aradım, cevap vermedi. Bulunduğum postabaşı masasının durumunu gösteren bir fotoğraf çekip bir masa ve sandalye temin etmesi için Zeynel Güner'e tekrar WhatsApp'tan bu sefer mesaj çektim. 26 Şubat Cuma günü Alo 170 hattını bugün tekrar aradım. Psikolog desteği alabilirim düşündüm. Bir psikolog işletmede izleyebileceğim strateji ile ilgili bir bilgi verdi. 2 Mart Salı günü Boyahane İşletme Müdürlüğü'nden ayrılan Mehmet Çetin'e mobbing davası açarsam bana tanık olur musun diye telefon açtım. Olamayacağını mazeretiyle açıkladı.
Nasıl gidiyor? Sıkıntı yok değil mi?
2 Mart Salı günü Cuma gün, Tuba Gün'ün yanına uğradım.
Ya ben buraya bir gelsem ya. Şimdi oralarda masa da yok.
Malikon
Sandalye de yok. Merhaba Metin, ne haber? Benim zaten bir tane laptop var. Şuraya koysam. Bir tane de sandalye çekerim şurada. Orada öyle oturuyoruz yani. Öyle bir şeyimiz yok. Yani nasıl yapalım?
Yani ona ben bir şey diyemem. Yani ben karar veremem de zaten.
Niye?
Nasıl niye? <laughs> Ne bileyim, beni buraya oturtan var yani. Herkesin düzenini şeyini ayarlayan birisi var. O nasıl derse öyle olur. Ben size gelin diyemem ki.
İyi de ben de bu departmandayım. Ya departman odası değil de onu biliyorum. Ama şimdi Metin yani benim hangi departmanda olduğum belli. Buraya yani yapacağım görev de belli. Ama tabii kaç ay oldu? 3,5 falan oldu herhalde. Aşağı yukarı. 3 ayı bitirdik de 3,5 ay falan oldu aşağı yukarı. Neyse. Yani şunu yapın, bunu verin falan filan hiçbir şey olmadı tabii de. Gerçi siz tabii bunun muhataba değilsiniz mutlaka da. Ama
Avukatım Arif Bey'e telefon ettim, durumu anlattım. Bana hesap görüntüsü göndereceğini söyledi. Ertesi günü de gönderdi. 10 Mart Çarşamba, dananın kuyruğunun koptuğu son gün. Öğleden sonra insan kaynakları sorumlusu Türker'e avukatın bana gönderdiği hesap tablosunu vermek için bürosuna gittim. Telefonla görüşüyordu. Ne var dedi. Hesap tablosunu getirdim dedim. Acil değilse sonra dedi. Ben de bana telefon et dedim, ayrıldım. O gün saat 15.45'te insan kaynaklarına gelmem için telefon etti. Gittim. Kendisi büroda yoktu. Yardımcısı Feyzullah beni üst kata Özgür Bey'in odasına götürdü. Odada şirket avukatı Ferhat Pişkin, Veziroğlu ve Türker Uçar vardı. Beni işten ayrılmam için bir plan, bir kumpas yapmışlar. Avukat Ferhat nasılsın, iyi misin diyerek söze girdi. Seninle ne yapacağız dedi. Ben de ihbar ve kıdemimin verin gideyim dedim. Dün toplantıda sizin gibi sizin de şirketinizin de şirketinizde sikerim demişsin dedi. Türker Uçar da öyle dedin dedi. Veziroğlu ben de duydum, oradaydım dedi. Ben de itiraz ettim. O sözü söylemedim. Yalan söylüyorsunuz, iftira ediyorsunuz dedim. İspatlayın, görüntülü ve sesli olarak bir kuruş almadan defolup gideceğim. Bunu net söylüyorum dedim. Veziroğlu bana orada kamera var dedi. İyi madem getirin kamera kayıtlarını, sesli görüntülü ispat edin. Ben tek kuruş almadan defolup gideceğim dedim.
Söyledin söylemedin biraz tartıştık. Daha sonra pandemi dolayısıyla beni işten çıkaramayacaklarını, istifa dilekçesi yazmamı, ihbar ve tazminatımı vereceğini söyledi avukat. Ben parayı bankaya yatırın dedim. Banka olmaz dedi. Elden vereceğiz. Kıdem ve ihbarımı elden verecekleri aklıma yatınca tamam dedim. Daha sonra istediklerini kabul ettim. Avukat kıdem tazminatını hesapladın mı diye sordu. Hesaplamadım dedim. Türker Uçar'a hesaplayıp getirmesini söyledi. Türker Uçar da az sonra bir yazılı hesap kağıdı ile geldi. Bana kağıttaki kıdem ve ihbar miktarını söyledi, gösterdi. 23.818 lira 25 kuruş TL borçlanma miktarı düşürdükten sonra miktardı. Türker Uçar bir istifa dilekçe örneği getirdi. Bunların aynısını yaz dedi. Dilekçe örneğinde benimle bağdaşmayan kelimeler olduğu için ben kendime göre işi feshettiğimi yazdım. Örnek dilekçede iş yerinden ve yönetimden bir sıkıntı olmadığı belirtiliyordu. Ben onu yazmak istemedim. O konuyla ilgili biraz tartışma oldu. Yazarsın yazmazsın gibi. Ben iş yerinde mobbing gördüğümü, işimle ilgili dokümanların verilmediğini, ayrı bir masa ve sandalye istememe rağmen verilmediğini, alakasız yerlerde şahsıma sığıntı ve sığıntı gibi davranıldığını söyledim. Önce yazdığım dilekçeyi yırttım. Daha sonra avukat savunmamın almasını istedi. Daha sonra biraz bağırış tartışmadan sonra bana tamam dedi. Yaz, ne yazarsan yaz dedi. Ben de iş yerinde sıkıntı olmadığı cümlesini yazmadan fesih cümlesi dilekçemi yazıp imzaladım, verdim. Daha sonra muhasebeden Ahmet Kanatsız'la getirdikleri 23.818 TL'yi verdiler. İbraname imzalattılar. İbranamede işimin de devamlı engellendiğini, işimi yapamadığımı belirti bir ifade kullandım. Ona bir şey demediler. Daha sonra laptopumu teslim ettim. Namaz kılmak için izin istedim. Türker Uçar, orada cami var, git orada kıl dedi. Bir an önce firmayı terk etmem istendi. Bana da arkamdan o paranın bir kurşunun bile hayır görme diye beddua etti. Firmayı Feyzullah'ın gözetiminde terk ettim. <clears throat> Bana yapılan bunca mobbingden sonra katiyen hakkımı helal etmiyorum. Başta Osman Aydınlı, sana, Özgür Aydınlı, Mustafa Veziroğlu, Mehmet Koyunbaba, Türker Uçar, avukatları Ferhat Pişkin ve bu konuda katkısı olan ne kadar kişi varsa hiçbirine hakkımı helal etmiyorum. Rabbim onlara bana reva gördükleri ve yaptıkları muamelelerinin 10 mislini çektirsin. Amin, amin, amin. Allah hepinizin belasını versin.